Arkadaşlar bugün sizlerle şey e, gezeceğiz böyle dedemin buraları falan gördüğünüz gibi. Böyle Hatay'da şu an bir şeyler bulabilirsem bulacağım. Eşya da bulmaya çalışacağım. Hadi gezelim. Şimdi arkadaşlar yiyecek bulsam, bulursam da yiyeceğim. Ama pişmişse tabii. Şuraları biraz göstereyim ben. Bakın. Bir de bu da sopam da var. Yılan çıkar diye karşımıza. Bakın biber ağacı burada. Şimdi mandalina var burada. Ay, çok sert daha. Ee, şimdi abimle çekecektik. Abim istemedi. Ben de tek çekmek istedim. Şu an çekiyorum işte. Ee, şimdi daha çok var. Üst katı da gezeceğiz bayağı bir. Ama eşya olarak bir şey bulacağımızı düşünmüyorum ben. Ee, deneyeceğiz. Ama bence eşya olarak bir şey bulamayız. Şimdi burada arkadaşlar çok da bir şey yok. Çok küçük. Şimdi ne yapabiliriz? Onu bir düşünelim. Bir şeyler arayalım böyle. Şurada mandalina ağacı var. Çıkalım. Ama kamerayı düşürmemem lazım. Yok ya, alçakta olanları yiyelim. Limon ağacı var burada dedemin. Burası çok küçük. Böyle arkadaşlar. Çok da büyük değil. Bakın. Yani gezeceğiz. Bakın burada yol bitiyor. Şimdi gelin öbür bir yer var. Oraya gezeceğiz. Orası biraz büyük. Gezelim arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Şimdi inşallah bir şey olmaz diyelim. Çünkü bize bir şey olursa yanımızda hiç kimse yok.
Hadi gidelim. Arkadaşlar. Koşacağım. Şimdi, şimdi pardon, çünkü deprem oldu diye burada böyle şeyler var. Şey yapılacak ya, ev yapılacak. Burada tek odalı bir evde kalıyor. Dedem de burada eniştem, dedem, dayım.
Yusuf, uzaktan öpüyorum seni, tamam mı?
Şimdi buraları gezeceğiz. Aa, şu şeyi gezmeyi unuttuk. Geçelim arkadaşlar. Gezmeyi unuttuk şurayı. Bakın gördüğünüz gibi böyle içinde bu böyle malzemeler var. Gezelim. Biraz bakacağız. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. Ben bilmiyorum, yorumlara yazın. Şimdi gezeceğiz, gezeceğiz. Oho da daha çok yer var. Burası biraz o yerden biraz daha büyük. Bak biz buradan çıktık. Tık buraya geldik şimdi. Ee, burası da e yani küçük. Ama öbüründen daha büyük diye biliyorum. Lan yol bitti. Evet, daha büyük daha. Baksanıza. Şimdi gidiyoruz üst kata. Dur, bir şeyler aramadık. Ee, ne bulabiliriz ki? Anda mandalina ağacı, mandalina alabiliriz. Bakın. Şöyle. Şimdi nasıl alacağız onu bilmiyorum. Şöyle. Şimdi zıplayıp almaya çalışacağım da alamıyorum. Alamıyoruz arkadaşlar. Neyse. Daha üst katta çok şey bulacağız. Hadi üst kata geçelim. Lan. Mermi sesi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çıkacağız üst kata. Alt kat çok büyük değil. Böyle. Bir de arkadaşlar bunun ne olduğunu yorumlara yazın. Ben de bilmiyorum. Unutmayın yani. Şimdi geçelim buraya.
Burada bir tane çocuğun bir şey var.
Ama ne kadar şey geliyor ya.
Hı.
كثير
Ver artık.
Anne, anne.
يعني geliyor.
İbrahim Yusuf işim var telefonla.
Anne. Video. Arkadaşlar pardon, annem vardı. Şimdi üst kat çıkıyor. Bakın burada ahır var. Bakın üst kat böyle. Çık. Ay. Bu önce birinci katı gezin. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle. Arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yok. Şimdi üste çıkalım bir. Ah, oy. Düştüm ben. Bakın burası. Bunlar da çok büyük değil de kat kat var. Burası ikinci kat bakın. Çok bir şey bulamayız ki. Bir de daha bugün geldik. Aa, dün geldik pardon. Böyle işte teyzemle geldik ama annem de burada. Bakın buraya ağaç devrildi. Üst kat, üçüncü kat. Bakın böyle. Şurada mandalina ağacı var. Bakın. Şurada minik minik. Burada hiç olgunlaşmış yok. Bundan bu ne ağacı? Neyse. Geçelim şöyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Üçüncü kat burası. Bakın. Böyle. Şimdi üst kata çıkalım. Orada bayağı bir mandalina ağacı var. Dördüncü kata çıkıyoruz arkadaşlar. Oy, oh. Kafamı çarptım. Oh. Çok acıdı. Neyse. Ay. Bakın burası da dördüncü kat. Böyle.
Bakın. Çok oralara gidemem çünkü şey şu şeyde basmamam lazım da. Neyse sizin için gidelim. Bakın böyle. Gidelim. Beşinci kata. Bir tane havuzlu abi var şurada. Bakın burası da böyle. Abimle ben video çekmek istediğini bilmiyorum arkadaşlar. Böyle ben tek çekiyorum. Ama abim de olmasını isterdim yani. Bakın. Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın böyle üst kat çıkalım. Buradan çıkalım. Kestirme. Böyle böyle. Bakın böyle. Burası da böyle. Gidelim şuralara bir şeyler buluruz. Ama büyük ihtimalle eşya bir şey bulamayız. Şöyle. Şöyle bakalım bir. Başka kat var mı? Var. Bakın. Böyle. Geçiyoruz. Burada da çok bir şey yok arkadaşlar. Üst kata geçelim. Yani altı, ay yedinci kat. Bakın burası da böyle. Böyle. Dün yerlere bakalım. Bakın. Hiçbir şey yok ya gibi. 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 Üst kata çıkalım diyorum da. Üst kat bizim olmayabilir. Ah kafam. Ya çok sakayım bileyim. Bakın burası da böyle böyle. Şöyle böyle. Bakın. Burası da son kat galiba. Evet. Son kat. Bakın. Hiç yiyecek de bulamadık. Bir şey de bulamadık arkadaşlar. Ama burada ağaçlar küçük, belki bulabiliriz ya. Bakın böyle. Bayağı küçükler ama bir şey yok. Burada da ağaç devrilmiş. Bayağı bir ağaç devrilmiş. Depremde. Böyle bakın. Bir şey.
Burası çok büyük. Ta oralara kadar gideyim. Ben şu ağaçlara bakın. Şurada. Böyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha sağdan bildirimleri açın. Hadi görüşürüz.